Evet arkadaşlar, bugün mutlak değer anlatacağım size. Mutlak değer ne demektir arkadaşlar? Başlangıç noktasına olan uzaklığa biz mutlak değer denir. Mutlak değer dediğimiz ifade arkadaşlar başlangıç noktasına olan uzaklık kısmına denir. Başlangıç noktasını sayı doğrusu üzerinde ben sıfır olarak düşünürsem, buraya x birim dersem, bunun tam simetri olan negatif bölgedeki ifadeye eksi x birim denir. Mutlak değer şu kısımdan şu kısım arkadaşlar eşit uzaklıkta olur. Bunu bildiğiniz gibi. Şimdi mutlak değer nasıl icat olmuş? Mutlak değer demek arkadaşlar negatif olan sayıları pozitif yapmaya yarayan simgeye biz mutlak değer denir. Eksi mutlak x ile mutlak x x birim demektir. Uzaklık aynıdır. Örneğin mesela arkadaşlar başlangıç noktası sıfır, şurası beş birimken burası da beş birimdir. Eksi beş. Normal şartlarda şu uzaklık aynıdır aslında. Değil mi arkadaşlar? O zaman siz burayı mutlak eksi beş ve burayı da mutlak eksi beş diye düşünürsünüz. Artı beş birimdir. Siz, siz hiçbir zaman uzaklığı negatif olarak izah edemezsiniz. Arkadaşlar mutlak değer ne dedik? Negatif olan sayıları pozitif yapmaya yarayan simgeye biz mutlak değer deniyor. Misal eksi ikiye siz hemen diyorsunuz iki birim diyorsunuz. Ya da işte eksi dörde hemen diyorsunuz ki dört birim diyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Ya da işte beş birime mutlak beşe hemen beş birim diyorsunuz. Ya da mutlak dört birime hemen artı dört birim diyorsunuz. Peki niye göre diyoruz? Nasıl diyoruz? Aslında şundan kaynaklanıyor. Mutlak değerin iç kısmını, mutlak değer iç kısmını, iç kısmı eğer eksi ise eksiyle çarpıyorum ki dışarı çıktığında daima pozitif olsun. Mutlak değerin dış kısmı daima pozitif olmak durumundadır. İç kısmı eksi olabilir, artı da olabilir. Geliyorum bakın buraya eksi dört. İç kısım ne arkadaşlar? Eksi. Ben o zaman eksiyle çarpayım ki dışarı çıktığında daima pozitif olsun. Ya da beş. Bu zaten pozitif. Artıyla da çarpabilirsiniz. Ya da olduğu gibi dışarıda çıkabilir bu. Artı beş beş. Bu da aynısı. Artı. Demek ki o zaman mutlak değerin iç kısmı eksi ise eksiyle çarpıyorsunuz. Artı ise arkadaşlar artıyla çarpılıp dışarı çıkması gerekiyor. Tamam mı? Eksi olanlar eksiyle çarpıyorsunuz. Artı olanlar artıyla. Ki dışarı çıktığında daima pozitif olsun bu ifade. Misal, misal diyorsunuz ki arkadaşlar kök üç eksi iki. Bunu diyor kök dışına çıkart diyor. Şimdi köklü ifadeleri az çok bilirsiniz. Köklü ifadeleri bildiğiniz zaman arkadaşlar bu şu demektir aslında. Bu şu demektir değerli arkadaşlar. Ee, önce, önce şuna bakmam lazım. Kökün içerisindeki işarete bakıyorum arkadaşlar. Kök üç eksi iki ne demektir? Kök üç eksi iki.
Artı mı eksi mi? Bunun artı ya da eksi olduğunu şu şekilde anlamam lazım arkadaşlar. Bunun artı ya da eksi olduğunu şu şekilde anlamam gerekiyor. Kök üçün değeri bilinmiyor. Ama ikinin değeri kök dört demektir. Kök dört kök üçten daha büyüktür. Bunun değeri aslında kök dört demektir. Dolayısıyla burası eksi demektir. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarttığımızdan dolayı arkadaşlar sonuç eksi olur. Değil mi? Büyük sayıdan küçük sayı çıkarttığımızdan dolayı sonuç eksi olur. O zaman ben buralara eksiyle çarpıp dışarı çıkar diyorum ki dışarı çıktığında bu ifade artı olsun. Bu ifade artıdır arkadaşlar tamamı. Mutlak değerin dış kısmı daima artı olur arkadaşlar. Unutmayın. Mutlak kısmın dış kısmı daima artı olur arkadaşlar. Ki sonuç daima arkadaşlar pozitif olsun. Ya da ya da değerli arkadaşlar işte kök iki eksi e, üç mutlak değer içerisinde artı kök iki eksi bir mutlak değer içerisinde. Bu ifadenin sonucu nedir diyor. Kök iki eksi üç artı kök iki eksi bir mutlak değer içerisinde bu ifadenin sonucu ne olur arkadaşlar sizce? Hemen düşünün, düşünün. Şimdi neye bakıyorum? Bu kök iki demektir. Bu kök dokuz demektir aslında. Bu da kök bir demektir. Şimdi kök iki mi büyüktür arkadaşlar? Kök dokuz mu? Tabii ki kök dokuz daha büyüktür. Dolayısıyla büyük küçük sayıdan büyük sayı çıkarttığımızdan dolayı burası eksi olur. Kök iki mi büyüktür? Kök bir mi büyüktür arkadaşlar? Tabii ki kök iki büyüktür. Burası da artı oldu. Bak alt kısımlarına yazmış olduğum işaretleri e, mutlak değerin içerisindeki ifadeyle çarpıp dışarı çıkar diyorum ve mutlak değer atıyorum. Eksi kök iki artı üç artı ile çarpmak değişiklik yapmaz. Olduğu gibi dışarı çıkardır. Kök ikiler birbirini götürür. üç eksi birden de doğru cevabımız iki olmuş olur arkadaşlar. iki olmuş olur. Tamam mı? Ya da şöyle sorular olur. Karşılaşır. X küçüktür, sıfır küçüktür, y küçüktür. İse mutlak x artı x eksi y eksi mutlak y nedir diye sorsam. Değil mi? Mutlak x artı x eksi iki mutlak y nedir diye sorsam arkadaşlar. Bunu nasıl düşüneceğim? Bunu şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Mutlak x'in değeri arkadaşlar nedir? Şimdi önce içeridekinin işaretine bakacağım. Y'nin işareti artı iken x'in işareti burada eksidir. Mutlak, o zaman e, mutlak değerin iç kısmının işaretine bakıyorum. X'in işareti nedir? Eksidir. Tamam. Peki x eksi y'nin işareti nedir arkadaşlar? X eksi y'nin işareti de bak şunu düşünüyorsunuz. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarttığınız zaman sonuç daima eksidir arkadaşlar. Y'nin işareti artıdır zaten pozitif bir sayıdır. Şimdi değerli arkadaşlar E, mutlak değerin alt kısımlarına hangi işaretleri yazdıysam ondan çarpıp dışarı çıkartıyorum. Ne oldu? Eksi x. Arkadaşlar eksi dağıttım. Ne olur o zaman? Eksi x artı y olur. Bak mutlak değerden kurtardım. E, y'yi artı ile çarparım. Artı y diye dışarı çıktı. Önünde de y var. Eksi y oldu bu şekilde. Sonra şu parantezi kaldırdığım zaman eksi x, yani artı ile çarptığım zaman artının eksinin çarpımı eksi x yapar. Artının artının çarpımı artı y yapar ve eksi y yapar arkadaşlar. Şunlar mefta olur. Eksi iki x kalır cevabımız. Cevabımız eksi iki x'tir arkadaşlar. Tamam mı? Peki değerli arkadaşlar, peki şöyle sorsam, e, A küçüktür B, o da küçüktür sıfır, o da küçüktür C ise mutlak A artı B eksi B eksi C artı C eksi A'nın değeri nedir diye sorsam sizlere. C eksi A'nın değeri nedir diye sorsam arkadaşlar ne dersiniz? Ne dersiniz? Mutlak C eksi A'nın işareti nedir diye sorsam arkadaşlar ne dersiniz? Bunu da şöyle düşünmek durumundasınız arkadaşlar. Bak bunun işareti artıdır. Bu eksidir. Bu da eksi değil mi? A artı B iki tane eksili sayının toplamı ne yapar arkadaşlar? İki tane eksili sayının toplamı eksi yapar arkadaşlar. Bak B eksi C'ye bakalım. B eksi C demek küçük sayıdan büyük sayı çıkarttığınızda dolayı her zaman eksidir. Küçükten büyük çıkartırsanız eksi, büyükten küçük çıkartırsanız arkadaşlar artı olur. Peki C eksi A'nın işareti nedir sevgili arkadaşlar? C mi büyük A mı büyük? Tabii ki C daha büyüktür. Dolayısıyla büyükten küçüğü çıkarttığımızdan dolayı bunun işareti de artı olmuş oldu. Alt kısımları eksi yazdıklarımı eksiyle çarpıyorum. Bak eksiyle çarptım. Eksi B artı C artı ile çarptım. Olduğu gibi dışarı çıktı. Bu şekilde C eksi A oldu mu? Peki buraya geliyorum. Eksi A eksi B. Şu parantezi kaldırıp eksi içeri dağıtıyorum. Artı B eksi C artı C eksi A oldu bakın. Gördünüz mü? Şuraya dikkat edin bakın. Önce ne yaptım? Mutlak değerden kurtardım. Daha sonra arkadaşlar ne yaptım? Ee, eksi şu dışarıda kalan eksi içeri dağıttım. Şu B'ler gider sevgili arkadaşlar. Şu C'ler de gider. Eksi A eksi A topladığımız zaman doğru cevabımız eksi iki A olmuş olur arkadaşlar. Tamam mı? Peki, peki devam edelim. Peki devam edelim. Basit bir soru yazsam desem ki x kare küçüktür x X kare küçüktür x ise, değerli arkadaşlar, x kare küçüktür x ise mutlak değer içerisinde x eksi bir eksi mutlak değer içerisinde x artı iki, bunun değeri nedir diye sorsam sizlere. Bunun değeri nedir diye sorsam arkadaşlar ne dersiniz? Sevgili arkadaşlar, önce önce şu x'in bir aralığını bulmanız lazım. Bunu basit istatistikte defalarca söylemiştik. X'in aralığını bulmanız gerekiyor. Şu x'in aralığı nedir sizce? X hangi aralığa düşer sizce? Arkadaşlar burada şu. Ya bunu şöyle düşünebilirsiniz. X mesela bir tam sayı olsa, pozitif tam sayı olsa. X'e iki verseniz arkadaşlar, burayı sağlar mı x'e iki verdiğiniz zaman? Buraya iki verdiğiniz zaman arkadaşlar x sağlamaz. Niye sağlamaz sevgili arkadaşlar? Çünkü x'e iki yazdığınız zaman burası dört yapar, burası iki yapar. Ha, demek x pozitif bir tam sayı değildir. Peki x'e negatif bir tam sayı verseniz, mesela eksi iki verseniz arkadaşlar, bura ne olur o zaman? dört yapar, iki yapar. Eksi iki yapar. Bu hiç sağlamadı. Demek ki x kesinlikle bir tam sayı değildir. Nedir o zaman x? X tam sayı değilse arkadaşlar, x tam sayı değilse ne olabilir? Kesirli bir sayı olamaz mı? Mesela x'e bir bölü iki versem, yani sıfır ile bir arasında bir değer versem, bura bir bölü dört yapar. Bura e, ne olur? bir bölü iki. bir bölü dört küçüktür bir bölü ikiden sağladı. Demek ki o zaman x'in aralığı arkadaşlar sıfır ile bir aralığındadır. Hiç uğraşmama gerek yok. Peki şura ne oldu o zaman arkadaşlar? Bura ne oldu? Şimdi x sayısı birden küçükse, bura o zaman küçük sayıdan büyük sayı çıkarttığından dolayı burası eksi yapar. Bura artı yapar her zaman. Çünkü niye? X pozitifmiş. O zaman buraya eksi yazdığım eksiyle çarpıyorum. Artı yazdığım zaman olduğu gibi dışarı çıkar. Yalnız bu eksi de atmam lazım. Eksi x eksi iki oldu. Arkadaşlar e, toplarsam eksi iki x yapar. Şunlar gider. bir ile e, eksi ikiyi toplarsam eksi bir yapar. Olay bu. Cevabımız bu olmuş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız bu şekil bulunmuş oldu. Eksi iki x eksi bir olmuş oldu arkadaşlar. Geliyorum bir başka soruya arkadaşlar. Geliyorum bir başka soruya. X küçüktür sıfır olmak üzere. Mutlak değer içerisinde mutlak değer içerisinde x eksi iki ee, Şöyle diyelim. Ha, şöyle olsun. Bunun değeri nedir diye sorsam. Bu da güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. Bunun değeri nedir diye sorsam. Arkadaşlar bunun değeri önce ben bu tarz sorularda en içteki mutlak değerden yola çıkmanız lazım. En içteki mutlak değeri. X'in işareti belli mi? Evet, x'in işareti kesinlikle eksi. Ben o zaman en içteki mutlak değeri kaldırdığım zaman eksi x artı iki oldu. Peki. Arkadaşlar burada nasıl yapacağım? Burada şöyle yapacağım. ikinin işareti artı mı? Evet. Önde artı var. Eksi x'in işareti nedir? Burada biz çoğu arkadaşların ters düşebiliyoruz bazen. Diyor ki arkadaşlar hocam x'in işareti eksidir diyor. Ben de hayır diyorum. X'in işareti artıdır. Niye? Çünkü x'in zaten orijini eksiymiş arkadaşlar. O zaman x'in orijini eksi ise eksi x ifadesi kesinlikle artıdır. O zaman bu artı olur arkadaşlar.